Değerli kardeşlerim, Ramazan ayı içerisindeyiz. Ramazan ayında daha fazla hayır ve hasenat yapmak istiyoruz. Allah Teala'ya daha fazla yaklaşmak istiyoruz. Cenneti kazanmak istiyoruz. Cehennemden uzak olmak istiyoruz. Bunun için yapabileceğimiz şeylerden biri de sadaka vermektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İttekun nara velev bi şikki temra. Yarım hurmayla da olsa cehennemden korunun buyuruyor. Yani elimizde çok fazla para olmasa da, yapacağımız çok fazla hayır hasenat olmasa da yarım hurma gibi basit bir şey de olsa cehennemden sakınmaya, cehennemden korunmaya gayret edeceğiz. Çünkü kişiyi cehennemden yapacağı belki küçük bir iyilik kurtarabilir. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Kim zerre miktarı bir iyilik yapacak olursa onun karşılığını görür buyuruyor Rabbimiz. Bizler de bu karşılığı görebilmek için küçük bir iyilik de olsa gücümüzün yettiği nispette bu iyiliği yapalım. Allah Teala bunu kabul eder. O zaman Ramazan ayında konu komşuya efendim küçük bir tabak da olsa yemek göndermeye veyahut da yapmış olduğumuz şeylerden efendim onlarla paylaşmaya gayret edelim. Allah Teala hepinizden razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.